Evet FM severler, 17. Devler Ligi turnuvamıza hoş geldiniz. Solda görmüş olduğunuz kasede birinci torba takımları, sağda gördüğünüz kasede ise ikinci torba takımları bulunuyor. Hazırsanız kurallara geçelim. Birinci tur, birinci torba takımının ilk takımı Schalke. Birinci turun ikinci takımı Tottenham. Üçüncü takım Atletico Madrid. Dördüncü takım Roma. Beşinci takım Bilbao. Altıncı takım Lyon. Yedinci takım Udinese. Sekizinci takım Leverkusen. Dokuzuncu takım Liverpool. 10. takım Porto. 11. takım Shakhtar. 12. takım Valencia. 13. takım Napoli. 14. takım Paris Saint-Germain. 15. takım Dortmund. Ve 16. son takım Sevilla. Birinci torba takımı kuralları bitmiştir. İkinci torbalara geçiyoruz. İkinci torbanın ilk takımı Sporting Lisbon. İkinci takım Benfica. Üçüncü takım Spartak Moskova. Dördüncü takım Lille. Beşinci takım Dinamo Kiev. Altıncı takım Fiorentina.
7. takım Newcastle. 8. takım Genoa. 9. takım CSKA Moskova. 10. takım Malaga. 11. takım Everton. 12. takım Marsilya. 13. takım Villarreal. 14. takım Palermo. 15. takım Lazio. Ve 16. son takım Anji. Evet sevgili FM severler. Turnuvamızın kuralları böyledir. Takım kuralları. Herkese başarılar.